Bunları çıkarmaya çalışacağız, kurtarmaya çalışacağız ama bakalım kurtarabilecek.
Dostlar, şu burunda açık yaparken Latif abi keçiye denk geldik. Keçi buraya sıkışmış.
Keçi burada.
Görünüyor mu abi?
Evet, görünüyor da bu aradan çıkarabilirsem çıkartırım ya baba.
Hele hele ya. Uğraşalım abi.
Sen dur, sen ben çıkaramam.
Dur.
Ancak buradan bu aradan gelirse gel. Kıpırdama oğlum. Dur.
Nasıl bağırıyor? O aradan düşmüş ha, zaten başka yeri yok. Küçük gidik mi?
Bekle. He. Bekle lan.
Hele hele ya.
Tamam bekle, sen çıkaracağım. Vallahi tek nokta bura.
Ha ya zaten oradan düşmüş abi.
Ah.
Evet. Arkadaşlar güzel bir trofe yakaladık. <laughs>
Trofeyi yakaladık.
Evet, on beş kilosu var. <laughs> Bu neye düştü abi? Vay sen.
Dur lan dur.
Hadi onu biraz sevek, dur yollama.
Dur lan dur.
Hele ağzına bak ağzına.
Dur oğlum dur dur dur. Sen ne işin var burada?
Yazık ya, hele hele tipe bak ya.
Sen ne geldin? Bırakayım gitsin hadi. Hadi git bak. Git bak git. Sen dua et gene bize denk geldi, yoksa burada <laughs> telef olacak.
Ah Süryani bak. Hey ya.